Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene bir fidan paketinde beraberiz. Şimdi alışkanlık olduğu üzere her hafta sonu fidan paketliyoruz. Bu fidanları paketlerken de sizlerle durumu paylaşıyoruz. Şimdi Ömer Lütfü Kandil abime fidanlarını hazırlıyorum. Bakın fidanlar bu şekilde. Bu dirmit. Görüyorsunuz kök gelişimlerini. Şimdi biz bunu kargoya vermeden önce üst taraflarından kargo fiyatı yüksek çıkmasın diye buduyoruz. Yani bunları sık sık gösterelim ki hani bir abim para yollamadı ya çalı diye. Arkadaşlara yanlış olmasın. O abim de beni aradı. Pazartesi paranı yollayacağım abi. Ben böyle biri değilim dedi ama gene yollamadı. Şimdi şu aldığınızda bu kökleri de terbiyeleyin abi. Fidanlarımız sekiz bin taneydi. Şu anda bin beş yüz tane kadar fidanım kaldı. İsteyen arkadaşlara gene yardımcı olurum. Bakın bu da Sultaniye beyazım. Elimde önümüzdeki hafta dört, dört çeşit daha üzüm, üzüm fidanı gelecek. Bir abim gönderiyor sağ olsun. Onları da satışa sunacağız. Listeleri kısa zamanda açıklarım. Şimdi arkadaşlar şöyle üzerlerinde etiket olacak. Şimdi sizden bir ricam var. Onu da söyleyeyim burada. Şimdi şu paketi hazır olan üzerinde işte ismi yazıyor. Yusuf Liman abime gidecek. Tamer Kartal'a gidecek. Ömer Lütfü Kandil'e gidecek. Ve Mesut Yılmaz'la Nuri Çitak abimin fidanlarını ayarlayacağım. Şimdi abi adam arıyor beni. Diyor ki işte şu kadar fidan istiyorum. Tamam. Adresini yazdırıyor, telefonunu yazdırıyor, parasını soruyor, kargosunu soruyor, şu bu falan. Bu kayıtları yaptıktan sonra ödemeyi göndereceğim diyor. Ödemeyi göndermiyor. Sonra biz fidanı gönderiyoruz, gene göndermiyor. Sonra yüz lira, iki yüz lira, beş yüz lira, üç yüz lira bunların peşine düştüğümüz zaman biz çok yoruluyoruz arkadaşlar. Eğer fidan almayacaksınız boşuna beni oyalamayın. Yani adres yazdırıp telefon yazdırıp da bu işlere hiç uğraşmayalım, girmeyelim. Ee, sizden ricam bu. Buradan Nevşehir Avanos Göynük köyünden herkese selam ediyorum. Saygılar, sevgiler.